Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masada baş başayız. Siz de benimle masada baş başa kalmak isterseniz buton tokatlamak için aha şu adresi e, şey yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz, gönderiyorsunuz, bize geliyor. E, belki de baş başa kalıyoruz. Ne dersiniz, hoş olmaz mı? Tarık Bey, ayaklarınıza sağlık. Ta İzmirlerden buralara geldiniz.
Evet.
Balık tutmayı çok seviyormuşsunuz.
Evet. İzmir'e yerleştikten sonra son beş senede bir balıkçılık merakı yerleşti.
Aa, beş sene önce neredeydiniz?
beş sene önce Eskişehir'deydim.
Eskişehir'deydiniz.
Görev değişikliği sebebiyle İzmir'e yerleştim. O arada da İzmirli olup da balık tutmamak mümkün değil.
Hmm. E tabii.
Kendime bir tane tekne aldım. Onunla arada boş zamanlarımda, boş zamanlarımda balıkçılık yapıyorum.
Oh. Tekneniz var.
Evet.
Çok güzel.
Küçük çaplı, kendi çapımda. <laughs> Yani altı metre boyunda.
Küçük çap kaç metre? Küçüğe bak. Aynen Tarık Bey. <laughs> Peki şey konusuna ne diyorsunuz? En iyi tekne arkadaşın teknesidir.
Ona kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Katılıyorsunuz. Gerçekten ahşap mı tekneniz?
Ahşap teknemiz.
Ha, o zaman tabii.
Kesinlikle katılıyorum. O yüzden yanımda kimseyi getirmiyorum. Ama beni çağırırlarsa gidiyorum.
Götürmüyorsun. Çok güzel. Tek başınıza mı geldiniz?
Eşimle geldim.
Eşinizle geldiniz.
Eşimle geldim İzmir'e.
Ben tabii bunu biliyorum sevgili izleyenler de pas atabileyim diye. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Sizin isminiz neydi?
Pembegül.
Pembe Gül Hanım. Siz ne yapıyorsunuz?
Evet. E, Valla ben evdeyim. E, dediği Hayır, kaptan benim.
Balığı pişiriyorsunuz.
Ben kaptanlık yapıyorum. Tabii tabii.
Gerçekten mi? Ha, balığı beyefendi tutuyor, siz geminin kaptanısınız.
Evet, kaptanlığı ben yapıyorum. Tabii tabii, o miço oluyor.
Harika, çok güzel. Beş senedir İzmir'deymişsiniz.
Yani ben İzmirli sayılırım. Ailem oradaydı.
Aha.
Eğitim ve iş için Eskişehir'deydik. Sonrasında İzmir'e yerleştik.
Çok güzel olmuş. İki tane de çocuğunuz varmış.
Evet.
Onlar ne yapıyorlar?
İyiler. yirmi yaşında bir oğlum, on altı yaşında bir kızım var.
Aa, maşallah ne kadar gençsiniz.
Üniversitede okuyor oğlum.
Ay tebrik ederim. Ne okuyor?
E, makine mühendisliği okuyor.
Oh maşallah, çok çok güzel.
Babamızın yolundan devam. Öyle.
Güveniyor musunuz Tarık Bey'e?
Güveniyorum.
<laughs>
<chuckles> Güveniyorum tabii ki de güveniyorum. Yani
Güvenmesi gerekiyor.
Pembe Gül Hanım.
heyecanlanınca ne yapacağını
<laughs>
<laughs> Asla güvenmiyor.
bilmediğim için. Hayır, hayır.
<laughs> Şaka şaka.
Heyecanlanınca ne yapacağını bilmediğim için.
Ne yapacağı belli olmaz.
Evet.
Genelde kontrollüyümdür zaten.
Çok tebrik ederim. Kontrollüsünüz.
Bakalım göreceğiz burada. <laughs> Burada.
Bakalım burada da öyle gelişecek mi? Ayaklarınıza sağlık Pembe Gül Hanım.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
İddialıymışsınız siz Tarık Bey.
Evet, iddia hepsini izledim.
Bütün videoları izlemişsiniz.
Gider yani hem internette seyrettim, hem sizi televizyonda seyrettim. Arabayla gider gelirken seyrettim.
Aa, bayağı.
Türlü bayağı bayağı hazırladım kendimi, bakalım göreceğiz.
Bakalım ne olacak?
<laughs> Göreceğiz.
Ben de çok merak ediyorum gerçekten bu kadar çalışılıp gelinince ne oluyor diye.
İnşallah çalıştığım yerden çıkar.
İnşallah. <laughs> Yani çalıştığınız yerden çıkar diye tahmin ediyorum. Bütün videoları seyrettiyseniz yani zaten dünya...
Aynı soruyu tekrar sormuyorsunuz o yüzden.
Yok, evet, aynı soruyu tekrar da sormuyoruz. Doğru. Tarık Bey, ne durumdasınız?
Hazır, hazırız.
Heyecanınız falan.
Hiç sıkıntı yok.
Hazırsınız. O zaman hanımlar beyler, kelime oyununun ilk kelimesi geliyor.
Müziğin temposuna uygun bedensel devinim.
Tempo, hareket, dans.
Dans doğru cevap. Ama ben her seferinde böyle maymunluk yapamam <laughs> Tarık Bey.
Bu ilk sorunun şeyine verelim.
<laughs> İlk soru, evet doğru.
<laughs>
Efendim dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakın nasıl geliyor. Canlıların bedenlerini çevrelediği varsayılan ve kendine özgü rengi olan elektromanyetik alan.
Atom,
Değil efendim. Da, e, böyle daha şöyle düşün, kişisel gelişimciler çok bahseder bundan. Aa, onun e, şeysi, nokta noktası e, pembe falan gibi.
avro, avro,
Efendim? Aura doğru cevap. Bir avro demişsiniz gibi oldu ama aura dediniz.
aura, avro dedim. Avro, avro dedim.
Evet, aura dediniz. Çünkü avro e, hepimizin cebinde olmasını istediğimiz o tatlı e, güzide nesne. Efendim beş harflilere geçtik, inanır mısınız? Sorusu şu şekilde geliyor. Tadı acımtırak, ekşimsi, kekre olan.
Tadı acımtırak, ekşimsi, kekre olan.
Evet.
Harf alayım.
Harf verelim efendim.
Bir tane alayım, bir tane.
U diyor.
Acımtırak, kekre olan.
Böyle dağ eriğinin öyle bir tadı vardır.
Mayhoş, mayhoş, buruk, buruk,
Ki böyle bir ağzınızda... Ne? Buruk doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemizin sorusu bakınız e, ekranda yağ gibi kayıyor. Hayale dayanan insanlar, hayvanlar ve cadı, dev, peri gibi varlıkların başından geçen olağanüstü olayları anlatan edebi tür.
masal,
Masal doğru cevap. Geçtik altı harflilere efendim. Bakınız sorusu şu şekilde. Argo'da çok yakından tanınmayan kimseler için onlar hakkında konuşurken kullanılan bir tabir.
ahali,
Değil efendim.
çok yakından tanınmayan kimseler için. Eşraf, etraf,
Ee, şey gibi, bizim nokta noktaya falan gibi düşünebilirsiniz.
bizim çevre, meşrep,
Değil efendim.
meşrep,
Ee, harf mi acaba?
harf alalım, harf alalım.
Harf alalım efendim. Tüm sevenler için L harfi geldi. Ee, şey için de kullanılır, böyle çalışanlar için de kullanılır.
Al,
Aa, o bizim şey.
eleman, eleman,
Efendim? Eleman doğru cevap.
Efendim e, altı harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Çizge olarak Türkçeleştirilen bir olayın çeşitli durumlarını göstermeye yarayan çizgilerden oluşmuş biçim.
Kroki
İşte onun daha genel adı gibi düşünebilirsiniz.
çizgi olarak Türkçeleştirilen kroki ek, eks
Evet. Yok böyle yani çizgilerle e, olayı anlatıyor, göstermeye yarıyor, çeşitli durumları.
animasyon diyeceğim. O da değil.
İstatistikte mesela çok kullanılır.
İstatistik, örnek,
E, bu çizgilerle istatistiki bilgi vermek için kullanılır. Mesela biz, e, efendim, e, hayır, <laughs> patladık efendim.
analiz, analiz. Ha, bastık. Bastık. <laughs>
E, şey gibi düşünün, e, o analizi yapmak için bir şeye bakarız.
Grafik.
Ne?
Grafik.
Grafik doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bu arada bastım. <laughs>
<laughs> O an benim yüzümden ben efendim deyince atak geçirdiniz de doğrudur herhalde diye.
Efendim deyince ben de hemen hemen direkt bastım yani.
Efendim yedi harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Ön deyi, prediksiyon gibi isimlerle de anılan bir olayın gerçekleşeceğini önceden bilme.
Tah, tahmin, kehanet,
Değil efendim. Efendim? Efendim?
kehanet.
Kehanet <laughs> doğru cevap.
Bu sefer bekledim basmak için. <laughs>
<laughs> Artık onaylatmaya başladınız Tarık Bey. üç bin beş yüz puandayız efendim. bir dakika yirmi saniyemiz var. Böyle gidersek dokuz bin altı yüz puana kadar yolumuz var. Nasıl hissediyorsunuz?
İyi iyi hissediyorum, çok hissediyorum.
İyi gidiyor musunuz?
Güzel gidiyoruz.
Harikulade. bir dakika yirmi saniye biraz e, riskli bir süre olabilir.
O zaman hızlanacağız, hızlanacağız, hızlanacağız.
Bir çıt daha hızlanabiliriz. Efendim yedi harfli ikinci kelimemiz e, geliyor. Bir birleşik kelime. Buyursunlar. Bir şeye veya kimseye bağlı olmayan anlamındaki birleşik kelime.
Bağımsız
Yani en nihayetinde öyle ama e, iki kelimeden oluştuğunu düşünürseniz.
bir şeye harf alayım.
Harf verelim efendim madem öyle. Ş diyor.
Başı boş, başı bo başı boş.
Efendim? Başı boş doğru cevap. Efendim sekiz harflilere geçtik heyecanla. Bakalım sekiz harfli ilk kelimemiz neymiş? Tek hücreli canlıların en gelişmiş örneği olan ve adını şeklinden alan mikroskobik bir canlı.
Tek hücreli canlıların bakteri, bakteri değil, bakteri değil, mikrop.
Değil efendim, öyle düşünmeyin. Zaten bu ilk verilen örnektir tek hücrelilerde.
Harf alayım.
Harf verelim efendim.
T.
Tek hücre, tek hücre.
T öyle düşünmeyin. Bir şeye benziyor bu.
Harf alayım.
Harf verelim efendim.
Zaman da kalmadı.
yirmi yedi saniye. Bence artık aynen.
Harf alamıyorum.
Annelerin e, çok kızdığında ağzımıza fırlattığı şey vardır ya efendim.
Terliksi.
Ne?
Terliksi.
Aa, terliksi doğru cevap.
Terlik. Terliksi. Terliksi.
Pardon.
Bildik.
Çok özür dilerim. Benim hatam. Ben, <laughs> ben çünkü böyle ipucunu verirken e, onu kafamda tamamlıyorum. Mesela ben size terliksi hayvan olarak kafamda ipucunu veriyorum. Terliksi deyince bana yetmiyor ama e, soru terliksi. Hayvanı bekliyorum burada.
Bilmişiz, bilmişiz. Ne kadar zamanımız kaldı?
Çok özür dilerim. Efendim sizin yirmi beş saniyeniz ve önünüzde koca bir ömür var Tarık Bey.
Kaldı, hemen basacağız. Evet. <laughs>
Ee, <laughs> bakalım nasıl kullanacağız.
Basacağız.
Ee, en azından bu yirmi beş saniye.
Kaç sorumuz kaldı?
Efendim beş tane sorumuz var.
Beş soru, yirmi beş, beş saniye.
O yüzden e, patır patır artık bundan sonra.
Tamam. Evet abi. Bastıktan sonra harf alamıyorum.
Efendim?
Bastıktan sonra harf alamıyorum.
Evet.
Tamam.
E, arzu ederseniz e, basarken <laughs> harfi belki.
Önce harf alıp bastık. Tamam.
Efendim geliyor e, sekiz harfli ikinci kelimemiz. Mecazi anlamda çok sıkılmak, tedirgin olmak, darlanmak.
Daralmak, daralmak, uzulmak. Harf alayım.
Harf aldı, gördünüz mü? U diyor.
Çok sıkılmak, tedirgin olmak, buruşmak, burkulmak,
Böyle havasızlıktan da olur.
sıkışmak, nefessiz kalmak, havasızlıktan.
Ay ben biraz nokta nokta oldum gibi.
Vuruldum, vuruldum, vurulmak, bu burkulmak, mak, bozulmak, bu
Ki ne? Yani ilk hece öyle gibi düşünün. Değil efendim. Böyle bir böyle, böyle yakamızı genişletiriz falan, nefes almak.
buruşmak, buruşmak,
Değil efendim. Böyle bir oh ben biraz
burkulmak gelmedi aklıma, gelmedi.
ben biraz bu nokta nokta nokta.
Bu, bu, bu buharlaştı, gelmedi.
<laughs> Bunu almak Tarık Bey.
Bunu almak. Bu gelmedi.
Yine üzgün alkış geldi.
Bu gelmedi. Üzgün alkış geldi.
Bir o gelmedi. Buruşmak bile geldi.
Olsun.
Ne alakası var ama bir bu gelmedi.
O geldi ama bunu almak <laughs> gelmedi. Oluyor.
Gerçekten e, olsun. dört bin puandayız. yedi bin sekiz yüz puana ulaşabiliriz. Önümüzde dört tane sorumuz var ve dokuz harfli ilk kelimemiz e, geliyor, buyursunlar. Uygulayım bilimi olarak Türkçeleştirilen bilgiler bütünü.
Harf alayım.
Harf veriyoruz efendim. K.
Uygulayın bilimi.
Evet. Bu şey e, şeyler yapılıyor, kentler yapılıyor böyle üniversitelerin şeyine. Bu gelişsin diye.
Tamam. Teknokent.
Ha, onun işte kent olmayanını bilim olarak.
Teknoloji. Teknoloji.
Teknoloji doğru cevap.
Evet.
Efendim e, dokuz harfli ikinci kelimemize geçerken on iki saniyemiz var. Buyursunlar, geliyor. Bir şeyin sıçramasını veya sıçrayarak ilerlemesini sağlamak.
Harf alayım.
T diyor.
Sıçramasını ve sıçrayarak ilerlemesini sağlamak, hoplamak, zıplatmak,
Gibi bir şey.
bir şeyin sıçrasını atlatmak, hoplatmak.
Evet.
Hoptan mı gideyim? <laughs> Hop.
Yok. E, <laughs> yani eylem doğru. E, zıplatmak gibi düşünün.
Sıçraması, zıplatmak, atlatmak,
Ama bir şeyi zıplatıyorsunuz.
topu zıplatıyor. Bir şeyin sıçramasını
Mesela topu zıplatmaya ne denir efendim? Top zıpla...
sektirmek.
Sektirmek doğru cevap. Çok güzel. dokuz saniyemiz var. Ee, ve iki tane on harfli sorumuz var. Ee, bakayım e, ipucu olarak size ne diyebilirim? Mastarla bitiyor. Buyursunlar. Argo'da birine veya bir şeye gizlice bakmak, gözetlemek.
Harf alayım.
Geldi efendim. Hiç ihtiyacınız yoktu.
Gözetlemek, birine veya bir şeye gizlice bakmak aklıma
Geldi mi? Ha gelmedi. Ha pardon.
gel gelecek, <laughs> gelecek, gelecek.
Ben de geldi anladım. Evet.
Göz, birine veya bir şeye gizlice bak, dikizlemek.
Böyle dikizlemek doğru cevap. Efendim kaldı altı saniyemiz, on harfli ikinci kelimemiz geliyor. Ee, buyursunlar. Değerli metal ve taşlardan takı ve süs eşyası yapma işi veya zanaatı.
Harf alayım. Kuyumculuk.
Evet efendim, kuyumculuk.
Kuyumculuk.
İnanır mısınız? Bildiniz. Yani tek bir kelime bizi bitirdi.
Bunu, evet.
Olsun.
Keyifliydi, çok güzeldi ama
Bence de çok keyifliydi. yedi bin dört yüz puandasınız. üç saniye arttırdınız. Ne olacağı belli olmaz Tarık Bey.
şu anda bölüm birincisiyim.
Şu anda bölüm birincisisiniz.
Teşekkür ederim.
Bunun tadını çıkarın.
<laughs> Çıkar.
Tarık Bey alkışlarla yerine uğurlarken ikinci yarışmacımız geliyor.